Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Hepiniz yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Haliniz keyfiniz de inşallah yerindedir arkadaşlar. Bugün siz değerli arkadaşlarıma 7 yıldır oynamış olduğum bu oyunda tecrübe edinmiş olduğum, sizlerin yapması gereken ya da sizlerin yapmaması gereken, bu oyunda bilmeniz gereken ayarlar, hassasiyet, yani aklınıza gelebilecek olan her şeyi sizlere bugün bir videoyla bahsedeceğim. Ve ben bir şeyin de garantisini vereceğim sizlere. Emin olun bu videoyu izledikten sonra oynayış şekliniz, hassasiyetiniz, yani hızlılığınız, seriliğiniz, her şeyiniz değişecek. İyi olacak, gerçekten iyi olacak. Bana güvenebilirsiniz. Ama sizlerin yapması gereken bir şey var. Bu videoyu hiç atlamadan izlemesi lazım. Çünkü videonun içerisinde bahsedeceklerim gerçekten önemli şeyler. Yani hassasiyetin kodundan ziyade, hassasiyetten ziyade videonun içerisinde anlattıklarım sizin oynayış tecrübenizi geliştirecek. Dilerseniz arkadaşlar kanalıma abone olup videoma da bir like'ı çok görmezseniz inanın beni çok mutlu edersiniz. Bu yaptığınızı farz ediyorum, yaptığınızı sayıyorum. Umarım yapmışsınızdır. Hemen videomuza geçebiliriz. Şimdi ilk başta joystick'ten başlayalım. Şöyle ben bir joystick'i şöyle arttırayım saydamlığını. Arkadaşlar geçmiş videolarda da bahsettim. Çoğu insan sanıyor ki joystick ne kadar hızlıysa, yani ne kadar hızlı oynatırsan o kadar hızlı joystick yaptığını sanıyorlar. Hayır arkadaşlar. Sizin hızlı bir joystick yapabilmeniz için bu joystick'i çapraz bir şekilde sağ sol ya da sol sağ fark etmez. Ama çapraz geriye doğru şunu yapmanız lazım. Ya şu değil. Bak istediğin kadar hızlı oynat, sadece olduğun yerdesin. Ama bir de benim dediğime bak. Karakter bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Bu önemli bir ayar. Daha sonra joystick'in konumu da çok önemli. Arkadaşlar joystick'i çıkıp buralara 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 koymayın. Ya joystick'i parmağınızın, baş parmağınızın en rahat ettiği ve en kolay bir şekilde böyle tutup oynatabileceğiniz. Yani bakın şöyle tutup oynatabileceğiniz derken bak ben sağa da oynatabiliyorum, sola da oynatabiliyorum. Etrafımda şu an çok rahat bir şekilde çember çizebiliyorum. Bak joystick'in etrafına bakın. Çok rahat bak yuvarlak çizebiliyorum. Bunu en rahat yaptığınız yere ayarlayın. Çünkü elinizin altında olacak. Yanlış anlamayın. Atıyorum mesela bir engelin, ya düz yerde joystick herkes yapar. Yani şöyle mesela engellerin arkasında bak mesela. Gördün mü? Bak. Ya sadece adamların karşısında face to face'te joystick önemli değil yani. Normal mesela bir engelin arkasındasın. Adam sana oradan gelecek mesela, buradan rushlayacak. Bak şöyle yani durup da bu arada ateş etmeyin hiçbir zaman. Her zaman joystick elinizde olsun ve oynatın. Bak. Ben size yine oynatmamanız gerektiği zaman da söyleyeceğim. Ona birazdan geçeceğim. Joystick yine aynı şekilde arkadaşlar. Buton büyüklüğü de önemli. Bakın şöyle göstereyim hemen. Benim joystick'imin buton büyüklüğü 61. Ben bunu parmağımın büyüklüğüne göre, cihazımın boş ekranına göre ayarladım. Hani sizin de eğer cihazınızda boş yer varsa, bakın benim buralar boş. Çok 50 yapmanızı tavsiye etmiyorum. Biraz büyük olsun. Çok da büyük yapmayın. Çıkıp da şöyle de bir joystick olmasın. Hani 60-70 arasında bir şey yaparsanız emin olun joystick ayarınız çok güzel olacağını ben farz ediyorum. Yani öyle düşünüyorum. Benim çünkü Hani arkadaşlarım var e-sporcu. Onlar da 60-70 arasında kullanıyor. Benimki de 61 arkadaşlar. Ayarlar bu şekilde. Nasıl joystick yapmanız gerektiğinden bahsettim. Şimdi gelelim temel kontrollerdeki ayarlara. Temel kontrollerde arkadaşlar üst tarafı ateş etme butonu daima açık. Bak şimdi. Bura çok önemli bir yer. Şimdi size şöyle göstereyim. Şunu açalım. Şimdi şunu da bir açalım isterseniz. İki tane ateş etme butonu var ekranda. Gördüğünüz gibi birisi sağ çapraz bakıyor, birisi sol çapraz bakıyor. Hiçbir zaman şu an ekranda sağda gördüğünüz sol çapraza bakan, yani şu an üstüne bastığım, bunu kullanmayın. Bakın diğeri buradan açılıyor. Soldaki olan diğeri buradan açılıyor. Hemen buradan bak kapanıyor, buradan açılıyor. Bunu açın ve sağ çapraza bakanı kullanın. Sebebini hemen söylüyorum. Sağ çapraz bakan eğimi bozmuyor. Yani şu an solda gördüğünüz eğimi bozmuyor ama ekranın sağında gördüğün sol çapraz bakan, bakın bu parmağınızı üzerinize oynattığınız zaman, bak parmağınızı üzerinize oynattığınız zaman eğimin kaymasına sebep oluyor. Bunun yaşanmaması için bunu hemen geliyorsun ayarlardan şöyle yapıyorsun. Bunu hemen gizle ve kapat var, kapatıyorsun. Bak gördün mü? Açman gereken bu. Bunu da zaten buradan açabiliyorsun bak. Şu an ateş etme butonu yok, hiçbir şekilde ateş edemezsin. Ama bunu açarsan ateş edebilirsin. Hem de eğimin bozulmadan ateş etmiş olursun yani. Bunu da ben saydamlı düşürdüm, şöyle ekranda gözükmesine gerek yok arkadaşlar. Sizler de buradan bu şekilde üstlerine basarak hani saydamlıklarını düşürebilirsiniz. Ben videoyu sıfırdan başlayanlar için de anlatıyorum. Biz bunları biliyoruz demeyin arkadaşlar. Şimdi burada yine aynı şekilde nişan alırken kamera dönüşü var. Açtığınız zaman bak nişan alırken hani ateş etme butonunda eğim kayıyordu ya parmağınız üstündeyken. Aynısı. Bak yine kayıyor, gördünüz değil mi? Bunun yaşanmaması için yine bunu kapatıyorsun bak. Şimdi kaymıyor. İstediğin kadar parmağın üstünde oynat. İster istemez dürbünü açtın diyelim. Elin parmağın hareket ettiği zaman kayacak yani. Bir anlamı yok ki. Bak bir anlamı yok yani. Eğimin oraya buraya gitmesine gerek yok. Sen nişan alırken bunu joystickle ayarla bak. Pardon, joystick nereden çıktı? Jiroskopla ayarla. Bak dürbünü açtın. Bak gördün değil mi? Bunu antrenmanını yapabilirsin. Gelirsin buraya. Kafaya eğim koyabilmek için tutarsın bak böyle bu şekilde. Bak bir mermi olarak yapabilirsin bak. Elim soğuk benim. Ben bunu daha hızlısında yaptığım zamanları da bilirim. Elim ısındığı zaman. Bu şekilde dürbün modunu basılı tut alıyorsun. Hızlı dürbün değişi açıyorsun ve dikizi açıyorsun, basılı tut alıyorsun. Hızlı dürbün değiş buradan hemen 8x, 3x çantaya gitmeden şöyle uğraşmadan hemen buradan 6x mesela yakın adam gel diyelim. Hemen bak yakın adam gel diyelim. Şuradan bir saniye nerede? Şöyle hemen çektim mesela lazer. Uzaktan birisi ateş etti diyelim.
Bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi burada daha sonra dedim ki dikizi açalım dedim. Arkadaşlar bakın dürbün modu ve dikiz demiştim değil mi? Şimdi arkadaşlar dürbün modu dediği olay, bak elim şu an dürbün açma butonunun üstünde basılı tut da yani. Çektiğim anda kapanacak bak. Eğer bak şöyle göstereyim size. Dürbün modu nerede? Şurada. Bak şimdi dokunu aldık ya arkadaşlar. Ben şu an ekrana bir kere bastım. Dürbün açma butonu üstüne bir kere daha basmam lazım kapanması için. Bastım, kapandı. Ama basılı tut olursa şu an basılı tutuyorum. Çektiğim anda kendisi kapanacak. Karma ne oluyor biliyor musunuz? Karmada bir kere basıyorsun şu an duruyor. Elim şu an üstünde, çektiğim anda kendisi kapanacak. Yani ikisinin karışık hali oluyor. Sen basılı tutarsan çektiğinde kendisi kapanıyor. Basarsan bir daha basman gerekiyor. Yani daha hızlı olmak için basılı tut alman yeterlidir. En seri nereye çıkabilirsiniz? Ben sizlere o ayarları gösterdiğim için karmayla falan uğraşmayın. Ya basılı tut alın, gerekirse antrenman yaparsınız. Burada eğilme modu var. Bunu da yine basılı tut alıyoruz. Bu dikiz oluyor arkadaşlar. Sağ ve sol bak iki tane. Dikiz, basılı tutuyorum şu an yine aynı şekilde çektiğim anda kapanacak bak. Hızlılığına bakabilirsiniz. Şu şekilde daha iyi anlarsınız. Bak. Şimdi ben sizlere gösterdiğim ayarların hepsini şu an uygulayacağım. Bak dürbün demiştim. Bak ne kadar hızlı görüyorsun değil mi? Bak aynı şekilde AVM'de de aynı şekilde, yani AMR, Kar 98, M24 onlar da aynı şekilde. Hani biraz keskin nişancıda bu ayar, yani dürbün ayarı biraz zor olabilir ama zamanla alışırsanız hiçbir zorluğu kalmaz arkadaşlar. Bakın. Hiçbir zorluğu kalmaz yani zamanla. Temel kontrolleri bitirdik. Gelişmiş kontrollere geldiğim zaman burada açık konuşayım. Fazla önemli bir şey yok bu üst tarafta. Ama şurası çok önemli bir şey. Yakın temasım iyi olsun. Bütün adamlar yakın temasta dört dörtlük vurayım diyenler varsa 3. şahıs bakış açısını 90 yerine direkt 80 yapabilir. 90 olduğu zaman karakter uzaktan gözükür. Siz diğer adamları da uzaktan göreceksiniz. Tablette ya da telefon fark etmez. Ha, telefonlarda bu kadar uzaktan görmeniz imkansız. Birazcık daha yakından olur. Onun için telefonlar oynayanlar varsa bakış açısını 82 yapabilir. Tablet oyuncuları 80 yapsın. Karakterin omzuna kamera bakış açısı yaklaşıyor. Bak bir buna bak. Bir de gel buna bak. Aradaki farkı videoyu geri sararak da görebilirsiniz hani. Yani bu eğer 80 olduğu zaman siz otomatikman kendinizi de yakından gördüğünüz gibi adamlarda daha yakından göreceğiniz için yakın temasınızı etkileyecek arkadaşlar. Ben 85-87 kullanıyordum. Emin olun hani 80'i bayağıdır kullanıyorum. Sizleri de kullanmanızı tavsiye ederim. Yine aynı şekilde hızlı koşu hassasiyeti var burada. Arkadaşlar hızlı koşu hassasiyetini 100 yapın. Eğer bu 50 olursa bakın karakteriniz koşmaz. Bak gördünüz değil mi? Karakter koşmuyor. Bazı durumlarda 70 yapabilirsiniz. O bazı durumlar 80 ya da nedir biliyor musunuz? TDM VSS atanlar var mı aranızda? Kaymasız M4. Hani var ya bu VS gel bot falan diyorlar hani.
Onlar 80 yapabilir. Hani TDM'le ne kadar hızlı koşarsan koş fazla bir önemi yok. Hani ama klasik modda önemli. Sen bunu TDM'le klasikte fark etmez. 70-80 yaptığın zaman mermi daha stabil gidiyor. Bak gördün değil mi? Ya neredeyse full HS'ye gidiyor arkadaşlar. Çünkü karakter yavaş koşuyor bir tık da olsa. Ne olur yavaş koştuğun zaman yani mermi mesela nasıl söyleyeyim size? Bakın şöyle bir örnek vereyim. Zıplayarak attığınız mermiyle bak şöyle zıplayarak attığınız mermiyle şu aynı mı? Değil. Bu daha stabil gidiyor. Yine o da aynı şekilde. Yani o şekilde yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar yine duvar engellemesi var. Çok önemli bir ayardır benim gözümde. Arkadaşlar eğer bir engelin arkasındaysanız duvar ya da ağaç. Bu açıksa eğim kapanır. Bak kapandı. Duvarın dibine geldiğim anda kapandı. Bunun kapanmaması için gelişmiş kontrollerden buradan duvar engellemesini kapatmanız gerekiyor. Açık olduğu zaman dediğim gibi bak bu şekilde olur. Ama kapattığınız zaman duvarın arkasından evet mermi atamazsınız. Ben size duvarın arkasından mermi atacaksınız demiyorum. Ama eğim takibi yapabilirsiniz. Bak. Bak şu an eğimi koydum. Bak AVM'dir aynı şekilde. Aldım elime. Eğimi koydum şu an. Adam beni görmüyor. Çıktım vurdum. Bu kadar kolay bir şey. Burada gelişmiş kontrollerde oyunun oyun yapan yine bir ayar var. Nişan yardımı. Arkadaşlar nişan yardımı 7 yıldır oynayan birisiyim. İyisiyle kötüsüyle 1 sene 2 sene deneyimlerim, tecrübelerim oldu. Kötü oynuyordum, yalan yok. Ben de yanlış anlamayın 2 KD 3 KD'lik birisiydim. Şu an 30-40 KD var gerçekten. Rank kastığım ve KD kastığım dönemlerde TikTok'ta yayın açan ya da TikTok videolarımızı izleyenler bilir. TikTok adında şu an YouTube adımla aynı bu arada. Hani bilirler arkadaşlar. 30-40 KD yapmışlığım var. Nasıl yaptım? Gerçekten bu ayarlar sayesinde yaptım. Nişan yardımı hala açık arkadaşlar. Ve açık olmasını sizlere tavsiye ederim. Burada arkadaşlar yine jiroskop var. Jiroskop da gerçekten oyunun yine oyun yapan ayardır benim gözümde. Jiroskop açık. Jiroskop demek cihazı nereye çevirirsen oraya döner. Sağa çevirirsen sağa, yukarı aşağı. Yani sen nereye çevirirsen ekran oraya döner. Ve senin hızlı bir şekilde oyun oynamanı, güzel bir şekilde sprey atmanı sağlar. Jiroskop ayarı maalesef ki arkadaşlar herkeste yok. Herkeste yok. Her cihaz desteklemiyor. Cihazı destekleyenler var, desteklemeyenler var. Bugün Mevlid Kandili günü. Bu mübarek günde gerçekten tüm içtenliğimle bu videoyu izleyen, özellikle de kanala abone olup like atan herkese en iyi cihazlar nasip olsun. En iyi cihazlar onların olsun. Gerçekten bunu çok isterim. Umarım da Rabbim inşallah size de en iyi cihazlar nasip eder diyorum. Bu videonun altına amin yazmayı da unutmayalım. Bakalım aynı zamanda videoyu buraya kadar hiç atlamadan izleyenler varsa da onlar da yorumlara amin yazsın. Yanına da 10 yazsın. Ben anlayacağım, yorumlarınıza cevap vereceğim bu arada. Unutmayalım. Grafiklere geçtik. Kontroller bitti. Temel kontroller, gelişmiş kontroller. Bunlar tamam. Şimdi arkadaşlar burada FPS denilen bir kavram var. Akıcıda mesela benim cihazım 120 FPS veriyor. iPad Pro 4. nesil. Bak ultra aşırı 120 FPS. 90, 60, 45, şu 30, 15, 5 FPS diye gidiyor. Şimdi Siz burayı dengeli alırsanız 5 FPS, 10 15 FPS, 30, 60'a kadar düşüyor. Gördünüz mü? 45, 60. 60'a kadar düşüyor. Akıcıda ne oluyor? 120 FPS oluyor. Yani size demek istediğim, grafikleri akıcı alıyorsunuz. Dengeli HD, HDR asla oynamayın. Ya lobide yapabilirsin. Lobide güzel gözükür. O olabilir. Tamam arkadaşlar, şimdi yalan yok. Dengeli de oynadığınız zaman bak şimdi. Bak gölgeler falan var. Böyle yani ne bileyim bak. Çok şekilli şukul ama kasma ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama şu an FPS'im yavaşladı benim. Cihazım tam performans vermiyor ama bu şekilde yaparsam benim cihazım tam performans veriyor. Burada yine çok önemli bir ayar var. Verim. Cihazınız kasıyorsa, grafikleriniz kötüyse arkadaşlar düzgünleştirmeyi kapat yapın. Güç tasarrufunu kapat yapın. Grafikleri otomatik halde kapat yapın. Bunları kapatın, cihazınızı yormayın ve cihaz full performans versin. Şarjda oynadığınız bir telefon ya da tabletle normal kullandığınız telefon tabletin hızı aynı mı? Ya da şarjınız 20-10 olduğu zaman telefonunuz kasmaya başlar ya, aynı olay arkadaşlar. Bunları kapatmanız gerekiyor. Yani bunları kapattığınız zaman cihazınız tam performans verecektir. Grafikleri renkli alın. Parlaklığı 88 yaptım ben şu an, sizler daha kaliteli video izlemesi için. Ama ben bu videodan sonra 120-130 arası bir şey yaparım. Sizler de parlaklığı o civarlarda bir şey yapabilirsiniz. Şimdi nişangah efektleri ben cross'u pembe kullanıyorum. Ses yüksekte kullanıyorum. Tabii şu efektlerdeki full. Yine bu da sizlerin daha iyi ses gelmesi için düşürdüm. Videodan sonra bunu da değiştireceğim. Direkt fullleyeceğim. Sizler burayı full şekilde kullanın. Hepsi full olsun. Şimdi arkadaşlar geldik hassasiyet konusuna. Sizlere açık ve net söyleyeceğim. Hiçbir zaman yalan söylemedim. Herkesin aslında kendi hassasiyetini yapması daha iyi olur. Yani size şöyle söyleyeyim. Ben yüksek hassasiyet kullanan birisiyim. Bakın. Gerçekten hızlı bir hassasiyet var benim. Hani ben bu şekilde oynarım. Adam bunu mesela bu şekilde fazla gelir. Oynayamaz. Onun için hani aslında kendi hassasiyetinizi yapmanızı tavsiye ederim. Ama bakın yine kendi hassasiyetinizi yapsanız bile bilmeniz gereken bir şeyler var. Sprey atarken hiçbir zaman yere yatarak sprey atmayın arkadaşlar. Şuradaki buradaki adamlar sizi vurabilir. Ha eminseniz son bir kişi kalmıştır. Etrafınız güvendeyse yatın, atın spreyi. Çünkü zaten yatarak sprey attığınız zaman mermi sekmez arkadaşlar bakın. O zaman mermi sekmez zaten. Aynı zamanda joystick'i oynatarak sprey atmayın. Bakın. Aynı hassasiyeti kullanıyorum, mermi nereye gitti? Çünkü bu şekilde sprey atıyorum. Yani şu şekilde joystick'i oynatıyorum bakın. Mermi dağılıyor. Peki sprey nasıl atılır? Arkadaşlar eğiliyorsun, dikiz açıyorsun ilk 10 mermide. Bitti. Kullanman gereken tutamaklar da bu şekilde açılıdır. Dikey kullanmayın. Bakın. 3x, 4x, 6x, Bir mermi bile dışarı çıkmadı. Neden dikey kullanmayın dedim biliyor musunuz? Dikey merminin yukarı ve aşağı olan tepmesini azaltıyor. Şu. Siz şimdi sprey atarken cihazınızı çok az bir şey sabit tutup aşağı indirirseniz siz dikeyin görevini yaparsınız. Açılının görevi ne biliyor musunuz? Bakın kendisi yazıyor burada. Yatay geri tepme kontrol ve nişan alma hızı. Bak dikeyinki de dikey geri tepme kontrol demiştim ya. Yani diyor ki yatay geri tepme şu. Merminin sağ ve sola olan dağılımını açılı engelliyor. Dikeyde yukarı aşağı olan dağılımını engelliyor. Siz dediğim gibi cihazı sabit tutarsanız ve sprey atarsanız çok az bir şey aşağı indirerek sizin zaten silahınız sekmeyecek arkadaşlar. Siz onun için açılı kullanın. Açılı kullanmanızı tavsiye ederim. Hassasiyetleri göstereyim ben şimdi sizlere. Hatta hassasiyeti geçmeden önce kontrol kodumu da paylaşayım. Arkadaşlar benim kullanmış olduğum 4 parmak kontrol kodumdur. En sağdaki 1 2 3 yazıyor ya, en sağdaki 3. yere bunu uygulamanız gerekiyor. Bakın. Eğer 1 ve 2'ye bu kodu 1 ve 2. plana uygularsanız kontrol kodu geçersiz olur. Yorumlara yazıyorsunuz kontrol kodu geçersiz falan filan. 1 ve 2'ye yapmayın. 3. tarafa yapmanız gerekiyor. Onun için kod geçersiz hatası alırsınız. Ben size şimdi hassasiyeti de paylaşayım. Şöyle yavaş yavaş ekranda göstereyim. Gerçekten bu videolara çok emek veriyorum. Yani editidir, renklendirmesidir, video kapağıdır. Hepsini yapan kişi benim. Sizlerden de tek istediğim gerçekten arkadaşlar kanalıma abone olmanız ve videoma bir tane bile olsa like atmanız. Like'larınızı ve aboneliklerinizi eksik etmeyelim. Şu an görmüş olduğunuz kod geçersiz olursa güzel kardeşim 10 saniye geride hassasiyeti tek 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 gösterdim. Git videoyu durdur yap. Zor olabilir ama en azından bir sonuca varırsın. Yanlış anlamayın. Sizlere alın hassasiyet, alın kontrol deyip ben bu videoyu kapatabilirdim. Ben burada sizlere kaç dakika oldu? Belki 20 dakika oldu. Sizlere gerçekten yapmanız gereken ayarları söyledim. Eğer bu ayarları yapmazsanız gerçekten hiçbir yararı hassasiyetin kontrolü yok arkadaşlar. Onun için videoyu baştan sona izlemenizi gerçekten tavsiye ederim. Benim için keyifli bir videoydu. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Yani keyif aldıysanız kanalıma abone olursanız videoma da bir tane like size kalmış bir şey. Bir de bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdiden başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Kendinize de çok iyi bakın.